Yani aslında orada biliyorsunuz içki ayetlerinin, içkinin yasak kılınması ile ilgili tedricilik var ya.
Evet.
Tedricilikte önce ne vardı hatırlayın. İslam alkolü birden yasaklamadı. Önce alkolün nelerinden, zararlarından bahsetti. Ya zarar, fayda, bazı insanlar fayda görüyor olabilir ama zararları daha fazladır diyerek. Önce oraya dikkat çekti. Sonra artık ne diyeyim belli grup işte ashabtan bir yerlerde ne yaptılar? Şarap biliyorsunuz üzümden ve şeyden yapılma. Hatta nebiz tabiri de vardı. Sadece hamur değildir. Hurmadan da ne olabiliyor? İnsanlar onun şırasından da ne oldular? Hatta bir yerde ashabın bir yemekte, bir ziyafette içki içtiği, yani nebiz. Ondan sonra da onunla birlikte namaz kılmaya kalktığı, namaz kılma esnasında da ayetleri ne yaptığı hatırlayın. Ondan sonra diyelim ki manayı bozacak şekilde, namazı ifsad edecek şekilde karıştırarak okuduğu ve buradan dolayı da hatırlayın o ayetleri. Şimdi ayet indi hakkında Estağfirullah Bismillah. La takrabus salate ve entum sukara ayeti indi. Ne yapmayın? Sarhoşken, yani o öyle bir durum başınıza geldiğinde, aklınız başına gittiğinde ne yapmayın? Namaz kılmayın. Tamam mı? Yani öyle bir hatalı duruma, sonuçla karşı karşıya kalmayın diye ikinci ayet indi. Ondan sonra da ne yaptı? Kesin emir ne geldi? Estağfirullah Bismillah. Üçüncü sırada. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysuru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan fectenibuh. Onları bahsetti kumar, değil mi? Ondan sonra innemel hamru vel meysir. İçki, kumar, vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan, işte putlar veya diyelim ki o şans şeyleri, tabi okları vesaire. Bunlar nedir? Her bireri doğru şeyler değildir, kötü şeylerdir. Bundan kesin ve kesin zinhar uzak durun diye kesin emir geldi. Yani bu olayı biraz önceki olayla, evet belki benzer lafızların geçiyor olması ama aynı konu diye ne yapmamak lazım? Değerlendirmemek lazım. Olayın çünkü farklı neler var? Bağlantıları var.